Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Defne TOPCU kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle geziye gideceğiz. Gezi dedim de arkadaşlar Kızılay'a gideceğiz. Kızılay'da saç yapacağız, şey yapacağız ve bugün yanımda annem var.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Defne'li Kızılay'a ineceğiz arkadaşlar. Kızılay'da ne yapacağız? Defne'nin saçına pırıltılı saçlar taktıracağız.
Bir de benim arkadaşlar da okulda dondurma yemiştim. Dondurma kısa kollu bir tane şey vardı. Bunu da kumaşı çok sıcak tutuyor. Tek yani kısa kollu şeyim üstüm dondurma lekesi oldu. O yüzden bir de kısa kollu bir tane beyaz şort almaya gideceğiz. Başka bir şeyler de ekleyebiliriz. O zaman hiç uzatmadan başlayalım mı?
Evet, beyaz tişört alacağız arkadaşlar. Saçına ışıltı taktıracağız Defne'nin.
Evet.
Belki küçük bir yemek yeriz.
Arkadaşlar ve bugün 22 Nisan.
Evet, 22 Nisan arkadaşlar.
Gösterimiz var arkadaşlar yarın yani.
Evet, yarın 23 Nisan Defne'nin gösterisinde eksik olan bazı şeyler vardı.
Evet.
Onları tamamlayacağız. Biraz gezeceğiz. Biraz küçük çaplı alışveriş. Bir yerde oturur yemek yeriz.
O zaman arkadaşlar
Çantanı da mı götüreceksin Defne? Ne koydun çantana?
evet bunu götüreceğim. Su koydum.
Oo, çok iyi.
Sonra sakız koydum.
Oo, çok iyi.
Şey koydum, ayna koydum.
Aa, süper.
Cüzdan koydum. Sonra ön göze de
Paralarını da aldın yani.
evet.
Çok iyi. Bu da birkaç gün öncesinde aldığımız çantamız arkadaşlar. Artık Defne yola giderken koydukları suları vesaire benim çantama koymayacak.
Evet.
Kendi çantasını kendi taşıyacak.
Sonra böyle iki tane, bir tane ıslak mendil, bir tane de peçete, bir tane de ayıcıklı bir tane toka aldım.
Evet, çok güzel yapmışsın Defne.
Bu kadar şey koydum çantama.
Biraz önce Defne okuldan geldi arkadaşlar. Üzerini değiştirdi. Daha sonrasında biraz dinlendi. Şimdi akşama doğru.
Sonra ödevimi yapacağım. Şimdi mağazalar kapanmasın diye koşa koşa gideceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yoksa arkadaşlar ben ödevimi yaparım tabii ki de. Ama mağazalar kapanır diye ay tokamı unuttum.
Evet. Evet, gelince de ödevini yapacağız arkadaşlar.
Hemen.
Şimdi zaten yolda giderken Kızılay'da uygun olan yerlerde çekimimize devam ederiz.
Bir tane de ip alacağım arkadaşlar.
Evet, iple de ip atlayacakmış arkadaşlar.
Evet.
Orada müsait yerler olursa.
İnşallah.
<laughs> Evet, onu da çantana koy Defne.
Tamam.
Çünkü şimdi dolmuşa bineceğiz. Dolmuşa binerken şey olmasın.
Atlamayacağım yani.
Evet, atlama. Şey falan, lipstick falan sürecek misin?
Sürdüm.
Sürdün mü? Oo, çok güzel.
Şurada bir çantam.
Böyle bir makyaj çantası var arkadaşlar Defne'nin şurada. Orada parıltılı dudak kremleri var. Artık Defne küçük küçük ufak ufak parıltılı şeyler sürebiliyor.
Hadi o zaman gidelim, ben çok heyecanlıyım.
Ne giydin?
Bir tane de hırka.
Onu da gösterelim. İspanyol paça bir pantolon giydi arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ama bana artık olmuyor, bu son giyişim herhalde.
Evet, kısa oluyor. Geçen sene yerlerde sürünüyordu. Ama Defne hızla uzamaya devam ettiği için biraz kısa geliyor. Ona belki bulursak İspanyol paça pantolon da alabiliriz.
Tek beyaz kısa gördüm bu.
Evet, dön bir arkana, çantanı da görsün arkadaşlar.
Ama bu da arkadaşlar çok böyle kumaşı ne desem, nasıl bir kumaşı var yani?
Ha?
Çok böyle nasıl böyle mayo gibi, evet, böyle bir tane mayo gibi kumaşı var.
Mayo gibi.
Beni çok terletiyor. O zaman gidelim mi anne?
Ama sen... Evet, gidelim.
Oradan birazcık daha mı? Kusura bakmayın.
Evet Defne. Gidiyoruz arkadaşlar.
Aman hoşçakalın. Ve arkadaşlar dışarıdayız işte.
Evet arkadaşlar, çıktık şimdi dolmuşa doğru yürüyoruz.
Şimdi dolmuşa durakta doğru gidiyoruz.
Bir bak bakalım. Hava hem güneşli hem gök gürültüsü var. Ama yağmur yok şu anda ama büyük bir ihtimalle bir saate kadar, değil mi? Sel falan olabilir.
Yani olabilir arkadaşlar, bulutları gösterir misin?
Evet arkadaşlar, kapkara bulutlar oldu. Neyse biz işlerimizi hallederiz. Değil mi Defne? Yağmur başlayana kadar.
Arkadaşlar bilekliğim bile siyah beyaz.
Evet. Evet.
Üstünde Defne yazıyor.
Evet. Hadi gel. Önden önden yürü Defne. Bak bana. Evet arkadaşlar, taktık biz saçlarımızı. Dön bir.
Ben yine buraları araları araları.
<laughs> Çok güzel oldu Defne.
Evet, çok güzel oldu.
Dön. Duymuyoruz seni.
Çok güzel oldu.
Beğendin değil mi?
Evet.
Aslında mor taktıracaktık. Son anda bunu gördük ve pembe çok güzel olacağını düşündük.
Pembe değil bu.
Pembe.
Morla karışık bir renk.
Evet, çok güzel.
Hem mor işte, hem mor istediğim oldu hem de şey oldu istediğim.
Şimdi evet.
Ben siyah taktırdım ama zaten saçım siyah.
Dön bir bakayım. Şimdi de tişörtünü almaya gidelim değil mi Defne?
Evet. XY'ye gidiyoruz.
Şöyle bir dön, bir görsünler. Gerçi eve gidince gene devam ederiz çekmeye.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet Defneciğim. Çok acıktın herhalde.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar biz saçımızı yaptırdık. Sonra tişörtlerimizi aldık.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Dondurması çıktı Minecraft'ın. Bir de Minecraft Böyle olacağını hiç bilmezdim. McDonald's'da şey bile var yani.
Minecraft. Değil mi?
Yani.
<laughs> Evet, Defne biraz acıktı arkadaşlar. Şimdi kısa bir yemek molası verdik. Buradan çıktıktan sonra da hem dışarıda hem de okulda kullanması için böyle küçük bir cüzdan. Değil mi bakacağız? Daha sonrasında işimiz bitiyor arkadaşlar. Sonra eve gittiğimizde de aldığımız tişörtleri, cüzdanımızı vesaire gösteririz sizinle.
Saçım çok güzel.
Evet. Şimdi eve gidince ne yapacağız? Bir üzerimizi değiştireceğiz. Bir duşumuzu alacağız. Sonra gideceğiz ve ne yapacaktık?
Annemin arkadaşı var. O çok güzel saç yapıyor ve ona gideceğiz.
Evet, saçını ördüreceğiz yarın 23 Nisan için arkadaşlar.
Saçını
O zaman gezi turumuzda bir yemek molası veriyoruz.
güzel şey yapacağız.
Daha sonrasında tekrar görüşürüz, değil mi Defne?
Evet, görüşürüz.
<laughs> Afiyet olsun Defne.
Evet arkadaşlar, biz Kızılay'dan geldik. Burada üstümdeki üstü aldık. Bir de bir tane beyaz şort aldık. Değil mi anne?
Evet arkadaşlar, şimdi üzerimizi değiştirdik. Tişörtünü denedi Defne. Şimdi duşunu da aldı. Saçımızı ördürmeye gidiyoruz. Videomuz burada tamamlanmış bulunuyor. Değil mi Defne?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar istersen veda et Defne.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, Instagram'ı unutmayın. Görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.